Rusya savaş gemilerini Suriye'ye göndererek Akdeniz'i ısıtırken Devlet Başkanı Medvedev'den gelen açıklama tüm dünyada soğuk duş etkisi yarattı. Medvedev, NATO'nun füze kalkanı projesine karşılık Rusya'nın güneyine ve batısına füzeler yerleştireceklerini açıkladı. Amerika'ya endişelerimizi dikkate alın diyen Rusya'nın yerleştireceği füzeler menzilleriyle Türkiye'yi de tehdit ediyor.
Rusya ordusu Kızıl Meydan'da gövde gösterisi yaptı. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilere karşı kazanılan zaferin yıl dönümünde füze kalkanını delen füzeler görücüye çıkarıldı.
Ancak dünyanın gidişatına damgasını vuran bir başka gelişme daha var. Rusya ve hinterlandında meydana gelen hareketler ne yazık ki bizlerin gündemine hiç getirilmiyor.
Прямо. Договоренность о том, что делать, чем заниматься.
Rusya bir yanda hinterlandında gördüğü Türkiye Cumhuriyetleri karıştırmakla buralara müdahale hakkının olduğunu ortaya koymak isterken, diğer yandaysa bir başka coğrafya olan ve kendi uzantısı saydığı Doğu Avrupa'yı da karıştırmayı ihmal etmiyor.
Заняться партийной работой и при удачном выступлении на выборах.
Bulgaristan son günlerde ırkçı gösterilere sahne olmaya başladı. Romanlara karşı başlatılan ayaklanma Bulgaristan'da yaşayan Türkleri de kapsayarak her geçen gün büyüyor. Filibe'de başlayan ırkçı protestolar başkent Sofya'dan Varna, Rusçuk, Blagoevgrad ve Burgaz kentlerine kadar her bölgede kendini göstermeye başladı. Ülke adeta tam bir barut fıçısına dönmüş durumda. Kısacası dünyada sınırların yeniden çizildiği, diktatörlerin yerini sözde demokrasilere bıraktığı bir dönemde Rusya paylaşımda yerimi almazsam üçüncü Dünya Savaşı'nın fitilini ateşlerim demek istiyor. Kosova'da yaşananlarsa tam bir ibret vesikası. Kosova bağımsızlığını ilan edeli üç yıl olsa da buradaki Sırp azınlık yeni devletin otoritesini tanımamakta ısrarlı. Ruslardan gerekli desteği alan Sırplar Kosova'nın kuzeyinde yer alan iki sınır kapısına Kosova yönetiminin gümrük görevlilerini yerleştirmesini bahane ederek bölgede adeta katliamın fitilini ateşledi bile. Günlerdir yaşanan kaos Sırpların bölgedeki Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerlerine saldırmasına kadar vardı. Olaylarda on beş Sırp yaralanırken ertesi gün Sırp saldırılarıyla yedi Arnavut'un yaralanmasıyla bölge yeni bir savaşa hazır hale getirildi.
Esselamu Aleyküm.
Olayların tırmandığı Kosova'da gelinen son noktada Rusya'dan işin gerçek yüzünü ortaya koyan bir açıklama geldi. Rusya'nın NATO daimi temsilcisi Dimitri Rogozine, Kosova'nın üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatabileceğini dile getirdi. Kısacası dünyada sınırların yeniden çizildiği, diktatörlerin yerini sözde demokrasilere bıraktığı bir dönemde Rusya paylaşımda yerimi almazsam üçüncü Dünya Savaşı'nın fitilini ateşlerim demek istiyor.
Очень важно.
Peki bu ne anlama geliyor? İşte tam da bu noktada şunu söylemekte fayda var. Rusya dünya siyasetinde ben de varım demek için kendi hinterlandını karıştırıyor ve kendine yeni pazarlar açmaya hazırlanıyor. Rusya'nın dünyadaki bu yeni paylaşıma kayıtsız kalmayacağını ilan ettiğini de söyleyebiliriz. İşte bu noktada Türkiye'nin gözünü dört açması gerekiyor. Çünkü Rusya'yla ortak paydalarımız var. Sanki adına Arap Baharı'na nispet olsun diye Türkiye Cumhuriyetler Kışı denilecek olan bir kaos bizi bekliyor. Şimdi Türkiye Dışişleri'nin sahte başarı hikayelerini bir yana bırakarak gerçek ataklar yapmasının vaktidir.
Правоохранительных органов.
Komşularla sıfır sorun adı altında başlayacak ancak gelinen süreçte tüm komşularıyla sorun yaşayan Türkiye'nin dışişlerinin kendisine gelmesi ve dünyada söz sahibi olmanın Amerika'nın stratejik ortağı olmaktan geçmediğini anlaması gerekiyor.